Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Yine süper video ile karşınızdayız ama öncelikle ne yapıyoruz? İyi haftalar diliyoruz kardeşlerime. Daha sonra videoya geçiyoruz. İnşallah güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle okulunuz falanınız, işiniz, gücünüz inşallah iyi gider. İyi para kazanırsanız iyi olur. Her şey gönlünüzce olur diyoruz ve başlıyoruz. Dostlarım, bu kardeşimizin kadrosu belirli bir paraya kurulmuş bir kadro. Bunu sizden bakalım bilmenizi isteyeceğim. İki tane seçeneğimiz var. bin beş yüz T L'ye mi dört bin beş yüz T L'ye mi kurulmuş bu kadro? Sizce kaç paraya kurulmuştur? Seçeneği ikiye indirdim. bin beş yüz T L mi dört bin beş yüz T L mi? Bunu birlikte yorumlara yazarsanız bir konuşacağız. Saat akşam altıya kadar bir şey vereceğim size. altıdan sonra sonuçları açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi menajer olarak Simone Inzaghi var. Menajer değiştir dediğimizde şu anda altı tane menajeri olduğu görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık yirmi milyona yakında G P'si var. Bakalım bu kardeşimiz nasıl bir kadro kurmuş? bin beş yüze mi dört bin beş yüze mi birlikte kontrol edeceğiz. Hemen şöyle geliyorum. Oyun planı diyorum. Kaleciyle başlıyoruz. Çift güçlendiricili Peter Cech'i var. Ter Stegen'i var. Vitor Baia'sı var. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Vitor Baia oyunun Vitor Baia bayağı bir kötü bir söyledim ismini. Oyunun hediye verdiği, buna bir para yatırmamıştır ama Peter Cech paralı. Onu bir kere kafaya yazıyoruz arkadaşlar. Peter Cech'i de gelip böyle alıyoruz kardeşimizin hesabında. Bunu kaç paraya çıkarmıştır acaba? Ben de bir tahminde bulunmak istiyorum ama tahminimi akşam altıda açıklayacağım sizlere. Şimdi başka burada paralı bir oyuncu var mı? Eski Peter Cech'i de nasıl çıkarmıştır vesaire bilmiyorum ama şu ekranda başka paralı yok. Şu Peter Cech paralı sadece diye düşünüyorum. Çıktım yukarı. Bu arada siz kadronuzu kaç kolektif güç yaptınız ve kaç para yatırdınız yorumlara yazabilirsiniz dostlar. Çıktım yukarı. Bastoni'si, aa bir dakika, bu da paralı galiba. Bu para, bu Brezilya şeyinden çıkan değil mi? Bu da paralı olabilir. Bakacağız duruma göre. Çıktık. Abi Arayo'yu da bulmuş. Para. Arkadaşlar ne olursa olsun para. Para. Augetalar. Auge... Buna kısa ben niye bunu böyle söylemeyeyim? Klaus. Klaus. Klaus'u bulmuş. Bunlar da para arkadaşlar. Tony Adams para değil. Beckenbauer, Bastoni. Ama şu stoperde bir kafamda bir soru işareti bıraktı açıkçası. Vallahi bilmiyorum ama o da paralı olabilir. Artık yorumlara siz bakacaksınız. Bir beşli daha çıkıyorum. Alfonso... Abi oldlar bilir şu Alfonso Davies'i ya. Ah ulan Alfonso Davies. Ya o zamanlar iyiydi ya. yüz bir rating de o zaman Alfonso Davies. Oyunun en iyi bekiydi. Sol bekiydi. Hatırlıyor musunuz şu kartlardan? Bir de yüz ikilik Rashford mu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Millet o kadar parayla açtırdılar Rashford'u. Sonra Rashford'un o kartını sildiler arkadaşlar. Bu Konami'de tam dayaklık ya. Neyse hadi boşver. Çıktım yukarı. Bakalım kimler var kimler yok. Bir beş daha atıyorum. Costacurta, Nuno Mendes'ler var. Hernandez'ler var. Ee, Alfonso Davies sanırım ve Shaw var. Bunlar da bir parayla alınan kartlar değil. Zaten defans hattını iyi kurduk ama sol bekte bakalım daha sağlam biri varsa alırız belki. Şöyle bir beş daha çıkıyorum.
Başka sol beki yokmuş. Bastoni sol bek oynuyor mu? Oynamıyor. O zaman biz üç stoper bir bek yapabiliriz. Sıkıntı olmaz. En azından çift güçlendiricili olarak gidelim arkadaşlar. Gerçi Klaus da e, farkındaysanız adını söyledim. Sıkıntı olmadı. Klaus da gerçi ikinci güçlendirici basılı değil ama olsun. Çıktım yukarı. Gece on ikide canlı yayınlarımıza geliyor musunuz bilmiyorum. Gece on ikide geçen gün Frank, Frank, Frimpong Leverkusen sağ bekini dedik. Baba adam nasıl oynuyor? İnanılmaz oynuyor. Çok hoşuma gitti ya. Yani sonuçta hani para yatırılmayan bir hesapta oynattığında bekten ileri çıkardığında iyi bir bek. Vallahi hoşuma gitti. O yayını da tekrarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sağ bek kısmına baktığımızda Sacha Boey var. Şöyle çıktık. Belletti White var. Aslında Belletti de var. Şöyle yapabiliriz. Hani en azından Belletti yüz üç olduğu için rating olarak da sağlam olur. Hemen şöyle kontrol ediyoruz. Paralı çıkarılan oyuncuları çok fazla yani rezervde bırakmamaya çalışacağım. Kafanız karışmasın diye. White zaten ücretsiz gelen kartlardan. Bir beş daha çıkardık defansif orta sahada. Burada ekstra bir oyuncunun olduğu görünmüyor. Bir beş daha çıkıyoruz. Bunlar ekstra oyuncu değil. Bir beş daha çıkıyoruz. Kante, Guardiola. Guardiola çok küçük bir paraya alınan bir paketti. Ama Kante de var burada gördüğünüz gibi. Acaba hangisini böyle oynatmamızı mı istedi bilmiyorum. Şu şekilde aldık. Bunlar ekstra para olacak kartlar değil tabii ki de. Bir beşli daha çıkacağız. Edgar Davids var. Kral büyük ihtimal Edgar Davids'i almamı istemiştir diye düşünüyorum. Şöyle yüz iki. Tabii şöyle bir durum var. Edgar Davids'e para yatırdı mı yatırmadı mı, nereden çıkardı? O artık soru işareti. Onu siz daha iyi bilirsiniz. Duruma göre bakacağız. Bu arada Simone Inzaghi menajer değiştir dediğimde ya şu uzun top kontrolü Simone Inzaghi'yi tavsiye ediyor musunuz ya? Simone Inzaghi'yi alsam mı acaba arkadaşlar ben de kendi hesabıma? Gerçekten çok çok merak ediyorum. Biliyorsunuz ben şu anda Stojkovic'te açıkta oynuyorum. Ama uzun top kontrada vallahi bilmiyorum, şöyle bir olabilir gibi geliyor. Bakacağız duruma göre. Sizlerin yorumları da benim için çok çok değerli. Bir beş daha çıktık. Bir beş daha çıktık. Bunların hepsi bu arada kardeşimizi şu anlamda tebrik etmek lazım. Oyunun hediye verdiği birçok kartı bulmuş. Yani oyunu hakkıyla oynuyor diyebiliriz. Bir beş daha çıktık. Abi Scholes, Fletcher ikisi de para eden kartlar. Ya en azından parayla açılan kartlar, öyle söyleyeyim size. Şöyle, hatta şöyle yapacağım. En azından Fletcher parayla açılıyor. Scholes da parayla açılıyor. Manchester United paketinden hatta ve hatta doğru hatır doğru hatırlıyorum ama ikisi de aynı pakette gelmişti. Aynen öyle. Manchester United kartları olarak çok üst düzey bir top açılımı kartları için değildi ama kardeşimiz açmış. Bakacağız duruma göre. David Beckham'ı gördük. Çıktık. Roberto Carlos. Tabii ya, sağ kanat olduğu için Roberto Carlos arkadaşlar bize Tamamdır. Bize sonradan geldi. Çünkü kanat geldi bu kartı. Bu arada net bir şey söyleyeyim mi? Ben şu anlamda tabii ki de iyi orta açıyor. Bu arada Cafu da aynı şekilde denedik. İyi orta açıyor. Tabii zaten Roberto Carlos'un pike yapan ortası var ama sol kanat ve sağ kanat geldikleri için hani normalde biz biliyorsunuz oyuncuların defansını alıp bek olduklarında direkt ofans veriyorduk. Ama bu sefer defansı zaten az geldiği için ben çok böyle wow bir kart olarak görmedim. Tabii ki de iyi orta açıyorlar. Kabul. Ama Roberto Carlos sanki bek geldiğinde daha iyi onu fullleyebiliyoruz gibi geldi. Bilmiyorum artık sizin fulllemenizde nasıl oldu. Pires'i gördük. Şöyle Pires'i aldık. Rafa Silva ablacığım, Rafa Silva. Ratingi düşük kalıyor şu anda ama en azından şu şekilde doksan dokuzda kaldı. Pires burada oynuyor mu? Oynamıyor. Okey, o zaman şimdilik kalsın. Daha yüksek rating olursa alırız. Lucas Moura'yı da çıkarmış bu arada. Bir beş daha çıkardım. Guti. Bir beş daha koydum. Totti var arkadaşlar. Totti aldım. yüz dört yaptım tabii ki de. Bu arada Guti kaç oluyor? Guti de yüz iki oluyormuş. Scholes'u bir tık geriye çekip Edgar Davids'i çıkarıp oraya ofansif orta saha birini koyabiliriz. Bir beş daha attım. Bir beş daha atıyorum. Vinicius Junior var ama tabii para eden kart değil şu anda. Bir beş daha attım. Biraz hesap tıkandı gibi duruyor açıkçası. Bir beş daha atıyorum. Luis Garcia geldi. Saka var. Salah var. Hadi bir beş daha. Aa, yalnız bir şey söyleyeceğim. Ama bu bayağı kardeşimiz bu şey diğer topları da açmış ya. Niye bunda Estavio falan? Dostlar Saka. Bu işin sakası yok. Şu şekilde Saka zaten her yerde oynayabiliyor. Bu arada ilk on biri gördüğünüz gibi gerçekten çok çok iyi kurmuş olduk. bin beş yüz T L mi dört bin beş yüz T L mi kuruldu? Yorumlara bekliyorum. Bir daha çıktım. Griezmann, Lionel Messi, Del Piero var. Dostlar Del Piero'yu almamız durumunda şu şekilde yapacağız. yüz üç yaptık. Bir de Griezmann var. O zaman şöyle yapacağız. Bir dakika. Yani bu, bu mecbur. Mecbur arkadaşlar. Ve bu sayede yüz üç reytingin altında oyuncusu olmamış oluyor. Daha sant bak Rashford burada gördüğünüz gibi. Aa, Rashford. Çıktım yukarı. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Darwin Nunez'leri gördüm. David Villa, Osimhen. Oy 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 oy. Hemen şöyle genel diyoruz. Romario'yu alırsak eğer şöyle yapacağız.
Okey. Cantona'yı mecbur alacağız yüz beş olduğu için. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Bu işler böyle. Yapacak bir şey yok. Saka'yı koy. Fernando Torres kaç oluyor? O da yüz dört oluyor. O zaman gizli forvet oynuyor mu bu? Tamamdır. O zaman Lionel Messi yüz altı oluyor. Bu o zamanı ne? Lionel Messi alınmaz mı? Fernando Torres yüz dört. Roberto Baggio yüz dört oluyor. Tamam. Şu anda kurduk kadroyu gördüğünüz gibi. Hemen şöyle yedekleri de alalım arkadaşlar. Artık siz tahminlerinizi yorumlara yazarsınız. Bu arada siz de kadronuzu kurdurmak istiyorsanız mavi tikli Instagram Serdar Cosar adresinden benimle irtibata geçebilirsiniz. David Villa'yı aldık. Tony Adams'ı alacağız. Başka ekstra zaten Messi'yi alamıyoruz. Scholes'u alalım. Şöyle yüz üç oluyor Scholes. Torres'in başka kartı daha varmış. Edgar Davids'i alalım. Guti'yi aldım. Beckenbauer'ı aldım. Ya gerçekten oyunun hediye verdiği bütün kartları hemen hemen almış. Vallahi kardeşimize helal olsun. Bir herhangi bir kolektif güç yapmaya gerek yok. üç bin iki yüz yirmi dostlar, sizce ne kadara kurulmuştur kadro? bin beş yüze mi dört bin beş yüz T L mi? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.